Sınavların iptal olduğu, bazı sınavların ertelendiği ifade ediliyor. İptal olan ve ertelenen sınavların e, yine yüz yüze olması taraftarısınız zannediyorum, değil mi?
Şimdi bu tamamen bazı sınavlar var. Mesela açık öğretim sınavları.
Hı hı. Sınavların iptal olduğu, bazı sınavların ertelendiği ifade ediliyor. İptal olan ve ertelenen sınavların e, yine yüz yüze olması taraftarısınız zannediyorum, değil mi?
Şimdi bu tamamen bazı sınavlar var. Mesela açık öğretim sınavları.
Hı hı.
Biz bunları uzaktan yapacağız.
Evet.
Çünkü Almanya'dan da sınava giren var.
Hı hı.
Çeşitli illerden sınava girenler de var.
Hı hı.
Şimdi bu tür bir dolaşımı, aşırı dolaşıma şey yapmamak lazım, yol açmamak lazım.
Hı hı.
Bu tür tedbirlerimiz var. Başında konuştuk. Bu dinamik bir süreç.
Evet.
Yarın tablo değişir. Bizim e, bilim heyetiyle beraber, uzman heyetiyle beraber kararlarımızı gözden de geçiririz. Yani biz böyle dedik, böyle olacak diye bir mesele yok. Biz her zaman duruma en uygun senaryoyu, seçeneği tespit etmeye çalışıyoruz.
Peki, şimdi e, açık öğretim sınavları uzaktan devam edecek bilgisini verdi Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk. sekiz